Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Şu an çekeceğim video savaşçı videosu olacak. İki tane adamız var. Bu adalara savaşçılarla saldıracağım. Herhangi bir toz kullanmıyorum. Daha önceden ayarladığım adalarım var. Şöyle birinci adamıza bir bakalım. Neden savaşçı demişim. Evet, savaşçı. Evet, mavi heykellerimiz var mı? Var. Sıkıntı değil. Çok fazla geride değil karargah. Dolayısıyla fazla enerji harcamayız. Yani siz kullanırken, işaret fişeği kullanırken fazla enerji harcamayız. Rahatlıkla karargaha yerleşiriz. Şu güzergaha baktığımız zaman da öyle çok fazla dolambaçlı da değil, mayınlı da değil ve mesafede yakın, nereye? Sahile. Bu amaçla buraya savaşçı olanıyla girmeyi tercih ettim. Yani siz farklı askerlerde de rahatlıkla girebilirsiniz. Sıkıntı yok. Yani buraya Zoka'yla da girebilirsiniz örneğin. Karışık asker düzeniyle de girebilirsiniz. Artık hangi asker grubunu kullanıyorsanız o tercih sizin. Şimdi ilk etapta şu ön tarafı bir temizleyeyim ben. Güzel. Harikasın. Şu bir, şu iki, şu üç. Gelin şuraya. Dağılmayın. Dağılmayın derken dağılırlar zaten. Yani boşu boşuna zayiat verdik ama sıkıntı değil. Sonuçta burada çok rahat alırız burayı. Yeah, he, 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 he. Evet, bu kadar basit. Savaşçılar gerçekten harika. Yani Zoka'yı ve savaşçı kullanmak özellikle harita temizlerken ayrı bir zevk. Gerçekten ayrı bir zevk. Şimdi bir adamımız daha var. Evet. Miki Miki. Miki'ye bir göz atalım. Neden savaşçı demişiz? Evet, mavi heykel var mı? Var.
O girişte bayağı bir mayın varmış. Karargah tekrardan ne dedik? Ee, sahile yakın. Fazla bir enerji harcamamıza gerek kalmayacak. Ağır taretlerin hepsi altta. Bunların hepsi bulleti görür. Ben ne yaparım? Şuraya bir tane şok atarım. Evet. bir, iki, üç. üç şokla işimi bitiririm. Şurada şok mayını var. Onu alayım. üç, on bir. Dur bakayım. Şöyle geri gel. Bir top bir e, böcek bana on bir enerjiye mal olacak. Eğer oraya tek yaylım atarsam ve hepsi de temizlenirse çok iyi olacak. Olur mu? Bakacağız. Yok, olmadı. Geri çek. Saldır tekrardan. Neyse. Biz normal temizliğimize devam edelim. sekiz, on bir, on, on üç. Hangisini tercih edersin? Fark etmez. Tamam. Şimdi şuradaki şok bombalarına yakalanmamak gerekiyor. O zaman şöyle bir çıkış yapalım. Sıcak nokta. Dikkat. Harikasın. Güzel yerleştik. bir, iki, üç. Yeah, bitti. Bitti. <laughs> Harika.
Ya, hakikaten savaşçılar bir harika. Good, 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 good. Ganimetlerimiz de iyi, fena değil. Evet, savaşçı saldırısına yönelik videom buraya kadar. Videomu izleyen ve abone olmayan arkadaşlardan ricam lütfen kanalıma abone olun. Abone olan arkadaşlardan ricam lütfen videoları beğenin ve paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.